Herkese selamlar arkadaşlar. Tulpar kanalına hoş geldiniz. Bugün size güzel bir günden merhaba diyorum. Evet, şöyle bir hazırlanalım. Heyecan dorukta. Güzel olduğunu düşündüğüm bir, bir manzarada süreceğim. Biraz da sohbet edelim dedim. Videomuza geçmeden önce her zaman olduğu gibi henüz abone değilseniz lütfen abone olunuz, destek veriniz, beğeniniz, beni de ezmeyiniz lütfen hanımefendi. Yani beni niye ezermiş gibi burada yetmiş seksenle gidiyorsun, el frenini çek çekmiş gibi ilerliyorsun abi, anlamadım ya. Şöyle geçeyim, şöyle bir kurtulayım. Şuradan şöyle yapayım. Evet. Abone olmayı unutmayın. Bu videomuzu da beğenmeyi unutmayın şimdilik. Haydi videomuza başlayalım. Şuradan sola bir geçeyim de ben. Evet arkadaşlar, önce sizlerin keyfini, halinizi, hatırınızı sorayım ya. Kar yağdı demiştim. Kar yağdı gerçekten ama maalesef üç saat falan kaldı yerde. Ondan sonra Ankara'da bildiğiniz ayaz devam ediyor. Çünkü Elmadağ'ına kar yağdı. Elmadağ'ına kar yağınca Ankara'nın birçok bölgesinde bildiğiniz derece değişiyor. Evet, her zaman olduğu gibi yine trafik, yine trafik, yine trafik. Ben neden böyle hatalar yapıyorum bilmiyorum ama ezme beni. Dururut. Hemen vitesimi küçülteyim. Şu aradan girebilirsem girdim. Evet. Şimdi birçok arkadaş bana şu soruyu soruyor arkadaşlar. Şöyle yavaş gidelim. Güzel güzel sohbet edelim. Abi, Süper Tenere'yi nasıl bu kadar iyi kullanıyorsun? Süper Tenere'yi nasıl böyle sanki bisikletmiş gibi kullanıyorsun gibi sorular ve sözler duyuyorum, işitiyorum. Hem YouTube'dan hem de Instagram'dan hem yorum atıyorlar hem de D M atıyorlar bana. Ben de diyorum ki arkadaşlar, ileri sürüş eğitimi dediğimiz bir şey var. Motosiklette ileri sürüş eğitimi, güvenli sürüş eğitimi diye bir konsept ve durum var. Bunu almanız lazım diyorum. Ben bunu iki bin on ya da on bir yılında aldım. Zaten iki bin on yılında motora başladım. iki bin on birde aldım. Evet, doğrusu bu. iki bin on birde aldım. Bir yıl boyunca eğitimsiz bir şekilde sürdüm. Ama sürdüğümü zannederek sürdüm. Konumuz bu. İleri sürüş eğitimi ve gerçekten sürüş eğitimi almanızdaki size katacak faydalar nelerdir diye sizlere bakın, çok teşekkür ederim. Bana yer verdi. Ya seviyorum ya gerçekten. Beni böyle elli metreden yirmi metreden sağını solunu kontrol eden insanları çok seviyorum. Çok beğeniyorum. Onlara inanılmaz saygım oluyor. Teşekkür ederim. Yani motosikletin trafikte kalmamasının gerektiğini düşünen insanlar var hayatımızda. Bizlerin hayatını kolaylaştırıyorlar. Bizler de onların hayatını kolaylaştırmak için onlara yardımcı oluyoruz. Evet. Bakalım TOG bize izin verecek mi? Ya da TOGG'un içinde bir bakan mı var acaba? Abi vermiyor. Kesin bir şey var biliyor musunuz? Çünkü öndeki araba da öyle.
Benim geçmeme de izin vermiyor. Sende, sende bir sıkıntı var abi. Anladım ben seni. Şöyle yapacağım, seni geçeceğim. Kimse kusura bakmasın. Sizle mi uğraşacağım la ben? Şimdi arkadaşlar, ben bir yıl boyunca motoru normal sürüyordum. Ve gerçekten sürebildiğimi sanıyordum. Şimdi birçok insan bana ben ellilik kullanıyorum, yüz yirmi beşlik kullanıyorum, yüz ellilik kullanıyorum. Şöyle kullanıyorum, böyle kullanıyorum diyor. Ben de diyorum ki arkadaşlar, siz kullandığınızı sanıyorsunuz. Kullanmıyorsunuz. Çünkü bu motosikletin nerede ne yapacağını bilmek, nasıl hareket edeceğini bilmesi, böyle yoğun trafikte ya da uzun yolda ya da yağmurlu, karda, çamurda kullanman gereken nasılsa bunu öğrenmek için senin sürdüğün bir yılın bir anlamı ve önemi yok. Ha tamam, sen bir yıl boyunca çok fazla girmişsindir araziye, çok fazla işte trafikte kullanmışsındır. Bunlar ayrı noktalar ama bunu bilinçli kullanmak ve bilerek kullanmak başka şeyler arkadaşlar. Yani normal kullanmak var, bir de gerçekten ne yaptığını bilerek kullanmak var. Ben kendimin, kendimce bilinçli kullandığımı ve bunu bilerek kullandığımı düşünüyorum. Ben ne yaptığımda bu motorun ne yapabileceğini çok iyi bilenlerdenim. Hem bu motorunuzu iyi tanımaktan geçiyor, hem de kendinizin tecrübesinden ve motorunuzla daha fazla haşır neşir olmanızdan kaynaklı. Ben C B F yüz elli ile eğitimimi almıştım. O döneme kadar C B F yüz ellinin ayak pedlerini yere sürtebileceğini bilmiyordum. Ama eğitim aldıktan sonra sürttü. Serhat Kılavuz'dan eğitim aldım. O eğitimden sonra ben bambaşka bir adam oldum ve kapalı sürüş eğitimini aldıktan sonraki ilk sürdüğüm motor buydu. Serhat abinin motoru. Dedi ki ben senin sürüşünü biliyorum, gördüm. Al sür. on beş kilometre virajlı Çamlıyayla'ya giderken ben kullandım. Virajlı bir yerde kullandım ve inanılmaz keyif aldım. Yani bundan bahsediyorum. Yani bu eğitim sizleri bambaşka tarafa geçiriyor. Her daim sizlere iyi şeyleri göstermeye ve yönlendirmeye çalışıyorum. E, bu da onlardan biri arkadaşlar. Ben bunun faydasını görüyorum. Evet, ben de kaza yapabilirim. Evet, ben de sıkıntılar yaşayabilirim. Yani bu durumu minimalize ettiğiniz sürece hiçbir problem yaşamazsınız. Ben bundan yanayım. Eğitim alın. Eğitimi böyle boş yatırım gibi düşünmeyin lütfen. Trafikte konumlanmanız olsun, frenlemeniz olsun, gaza basmanız olsun. Yani yağmurda kendinizi güvende hissediyorsunuz. Karda sürerken kendinizi güvende hissediyorsunuz. Bunların hepsini eğitimler ve sizin dediğim gibi motor üstündeki antrenmanlarınız güçlendiriyor, sağlıyor.
E şöyle de bir durum var. Bunu da ihmal etmeyin arkadaşlar. Ben böyle sürüyorum. Siz benim böyle boş sürdüğümü düşünmeyin. Yani ben burada Ankara'da çok şahit oluyorum buna. Bomboş sürüyor. Abi ben diyor sabahtan akşama kadar motorun üstündeyim. E kardeşim sen motorun üstündesin ama sen bu motorun gerçekten aerodinamiğini ve bu motorla bütünleşmeyi öğrenebildin mi? Bunun için antrenman yaptın mı? Bunun için Ankara'nın sokaklarında gezerken bunu kolluyor musun? Biz niye burada duruyoruz ya? Ben niye burada duruyorum ya? Işık var sanıyorum. Halbuki ışık mışık yok. Gerçekten çok fazla bilinçsiz insan var. Maalesef bu kurye ölümleri, motosiklet sürücülerinin ölümleri. Ya bunu konuyu ele almak istedim. Ya arkadaşlar sadece motor kullanmak bu değil mesela. Ben şu an kullandığımı düşünmüyorum. Artık bu benim için süre gelen bir süreç. Yani ben şu an resmen evimde koltuğumda televizyon izliyorum. Zaten bu yani hani. Olay başınıza bir şey geldiğinde şu hamleyi yapabilmek, şu hamleyi yapabilmek, bu hamleyi yaparken korkmamak, ne yapacağını bilmek motorun. Maalesef bizler bu konuya dikkat etmiyoruz. Ya mesela şu an önümdeki iki üç araca bakmıyorum. Köprünün oradaki araçlara bakıyorum. O trafik nasıl akıyormuş diye bakıyorum. İleri sürüş eğitimi size bunu sağlıyor. Size bu şekilde. Mesela arkamdan otobüs geliyor, hemen şeridimin sağına geçiyorum. Rüzgarından etkilenmemek için. Herhangi bir şey olursa sağa yapar, beni böyle fırlatır diye korktuğumdan. Biraz bunlara bakmak lazım. Biraz bunları böyle gözetmek lazım. Trafiği okumak lazım. Ve sürüş eğitimi de motorla bütünleşmenizi sağlayıp sizlerin trafiği daha iyi okumanızı sağlıyor. Ben böyle çok sıkışık trafikte ilerliyorum. Abi koca motorla nasıl gidiyorsun? İşte bu sebeple gidebiliyorum. Evet, ekstrem durumlar olabilir. Evet, kapısını açan olabilir. Dengesizler çok. Haklısınız. Ama ona göre de ayağım frende oluyor, elim frende oluyor. Bakın iki parmağım genelde burada olur benim. Burada durur. Şöyle göstereyim. İki parmağım orada durur. Hemen bir şey oldu mu? Fışt fışt fışt. Gazı kesmenize de gerek yok. Gazı kesince zaten benim motorum yavaşlıyor gerçi ama. Sizi başka bir seviyeye taşıyacağına yüzde yüz eminim. Lütfen harcayacağınız, kendinize yaptığınız yatırımın maliyetini düşünmeyin arkadaşlar. Boşu boşuna bir para harcamakmış gibi düşünmeyin. Yazık edersiniz. Çok büyük bedeller ödeyebilirsiniz. Hepimiz ödeyebiliriz bu arada. Ben kendi yatırımımı yapmaya çalıştım kendimce zamanında. Ve hala boş olduğumda ya da video çekmediğim zamanlarda kendi kendime alıştırma yapıyorum. Sürdüğüm bütün zor şartlardan bir şeyler çıkartmaya çalışıyorum kendimce. Sizlerin gözünde belki çok mükemmel süren bir adamım. Hala devam ediyorum. Hala gelişme sürecim devam ediyor. Abi ben yarım Apache, yarım kendimce teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Güvenli süren bir adamım. Sürmeye çalışan bir adamım. Eğitim şart. Araştırın abi. Ankara olsun, İstanbul olsun, İzmir olsun. Eğitim alın. Bak buradası mesela şey, kaza olabilir diyecektim. Olmuş zaten anasını satayım. Ne yaptınız da? Nasıl yaptınız bu kazayı?
Oh, sıkıldım bak ya. Konuşturdum yine. İleri sürüş apaçiliğimi konuşturdum şu an. <laughs> Yani abi olay bu ya. Keyfinize bakın. Keyif alın ama güvenle keyif alın. Ben böyle bir adamım aslında. Yani böyle gidip de şeride geçeyim şöyle. Böyle mıy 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 gitmenizden yana değilim zaten. Yani ben bunu söylemiyorum. İstemem de böyle sürmenizi. Trafik varsa aralardan güvenli şekilde geçin abi. Mesela bu adam sağa girebilir. Ben biraz bak hemen hızımı arttırdım, sağa girdi. Anladım çünkü. Taksiciyi geçecek belli. Ben böyle kullanıyorum. Siz kendi tarzınızı belirleyeceksiniz ama bu tarzı belirlemek için eğitim almanız lazım. Doktorlar uzmanlığını seçiyor ya ama belli bir işte iki sene üç sene neyse her şeyi öğreniyorlar. Sonra uzmanlığa geçiyorlar. Siz de böyle düşünün. Motor sürmesini en iyi şekilde öğrenin. Pratiğinizi yapın ve devam edin öğrenmeye. Sonra deyin ki ben şöyle kullanacağım, böyle kullanacağım. Bunu da seçme şansınız olsun. Amacım bu. Evet, umarım güzel bilgiler vermişimdir arkadaşlar. Umarım çok böyle konuşup konuşup sizleri bunaltmamışımdır. Motorunuzun şekil olması değil, sizlerin eğitim alarak güvenle sürmesi önemli. Yoksa bin iki yüzlük kullanmışsınız, yüz ellilik kullanmışsınız, beş yüzlük, altı yüzlük, süper sport, enduro, şu bu fark etmez abi. Eğitim aldığın sürece sen zaten şekil sürersin. Herkes sana gıptayla bakar. Herkes der ki abi adam motoru sürüyor, sürüyor yani. Henüz abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videomuzu da beğendiyseniz likelayabilirsiniz. Oynatma listesinden de benim diğer videolarımı incelemenizi tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.